Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Haftalık Bülten'den herkese merhaba. Büyükşehir Belediye'miz yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü nedeniyle şiddetsiz bir yaşam için sözümüz bitmedi, şiddeti birlikte durduracağız sloganıyla çeşitli etkinlikler düzenliyor. Etkinliklerin startı on bir Kasım'da Rojin Kabaiş Dayanışma Merkezi önünde yapılan açıklamayla verildi. Açıklamaya eş başkanımız Serra Bucak, ilçe belediyelerinin eş başkanları, meclis üyeleri ve kadın emekçiler katıldı. Program kapsamında farkındalık etkinlikleri, kadın buluşmaları, bisiklet turu ve fidan dikim etkinlikleri gerçekleştirilecek. Kayapınar Belediyesi işbirliğiyle yürüttüğümüz proje kapsamında Kayapınar'daki on beş pilot siteye geri dönüşüm üniteleri yerleştirilerek atıkların kaynağında ayrıştırılması çalışması başlatıldı. Çalışma ile yaklaşık on bin yurttaş geri dönüşüm konusunda bilgilendirildi. Büyükşehir Belediye'miz ile Diyarbakır Ermeni Surp Küçük Kilise Hıdır İlyas Surp Gregos Kiliseleri Vakfı arasında Tarihi Surp Sarkis Kilisesi'nin restorasyonunun ortak hizmet projesi kapsamında yürütülmesine ilişkin protokol imzalandı. Protokol kapsamında belediyemiz kilisenin yenileme çalışmalarına finansal destek sağlayacak. Kent girişlerinin yeniden düzenlenmesi kapsamında Karacadağ Caddesi'ni yeniden düzenleyerek modern bir hale dönüşmesini sağlıyoruz. Bu kapsamda ekiplerimiz Bağlar ilçesindeki sekizinci Anajet üssünden Şanlıurfa yolu bağlantısına kadar olan bölümde çalışma gerçekleştiriyor. Büyükşehir Belediye'miz ile Dicle Üniversitesi arasında kent merkezindeki toplu taşıma hizmetlerinin daha verimli, sürdürülebilir ve erişilebilir hale getirilmesi amacıyla İşbirliği protokolü imzalandı. İmza törenine eş başkanlarımız Serra Bucak ve Doğan Hatun, Dicle Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kamuran Eronat katıldı. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Maslahatgüzarı Jurgis Vilčinskas ve A B üyesi ülkelerin büyükelçilerinden oluşan heyet, Büyükşehir Belediye'mize nezaket ziyaretinde bulundu. Heyetle gerçekleşen görüşmede siyasi, ekonomik ve güncel gelişmelere ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Türkiye genelindeki otuz Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya performanslarının karşılaştırıldığı medya takip sistemi, Ajans Press'in hazırladığı raporda Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi sosyal medya etkileşiminde dördüncü sıraya yerleşti. Instagram platformundaki etkileşim performansı ile de ilk üçe girerek birçok büyükşehir belediyesini geride bıraktı. Amed'i seviyorum, kirletmiyorum mottosuyla başlattığımız temizlik kampanyası kapsamında ekiplerimiz kentin dört ana giriş noktasında temizlik çalışması başlattı. Mardin, Elazığ, Silvan ve Şanlıurfa yolundaki temizlik çalışmalarını Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığımız, ilçe belediyeleri ve Karayolları dokuzuncu Bölge Müdürlüğü çalışanları birlikte yürütüyor.
Büyükşehir Belediye'mizin Kasım ayı meclis toplantısında DİSKİ Genel Müdürlüğü iki bin yirmi beş yılı Genel Kurul gündem maddeleri görüşüldü. Toplantıda konuşan eş başkanımız Serra Bucak, DİSKİ'nin önümüzdeki günlerde kırsal yatırımlar ihalesine çıkacağını, Çüngüş'ten Kulp'a kadar su ve kanalizasyon çalışmalarını sürdüreceklerini kaydetti. Büyükşehir Belediye'miz Amed Ekoloji Derneği İşbirliği ile tüketim kültürüne karşı paylaşımı yaygınlaştırmak amacıyla Takas Pazarı etkinliği gerçekleştirdi. Eş başkanlarımız Serra Bucak ve Doğan Hatun, meclis üyelerimizle birlikte Takas Pazarı'nı gezerek yurttaşlarla sohbet etti. Haftalık bülteni aktardık. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.